Kendi sesini duymak, kendi sesini bulmak, yani kendi düşüncelerini, fikirlerini güvenli bir şekilde güvenle söyleyebilmek. İşte bunun önünde geliştirdiğimiz inançlardan dolayı kendimizi sınırlamak gibi ya da o güveni hissetmediğimiz için susmak, konuşamamak gibi bir takım engeller var. Bunlardan bugüne kadar farklı içeriklerde zaman zaman bahsettim. Bir de yeni bir fikre, bir düşünceye sahip olmadığını düşündüğü için konuşmayanlar, pek sohbet etmeyenler var. İşte bugün konuya bu açıdan bakacağım. Kendi bağlantılarınızı kurup kendi düşüncelerinizi üretene kadar bugün bahsedeceklerim işinize yarayabilir. Ben de zaman zaman şöyle bir şey yaşıyorum. Zihnimde bir düşünce beliriyor. Bunun üzerine düşünüyorum, geliştiriyorum ve burada bir şey var, bir şey buldum sanırım diyorum. Daha sonra bu düşünceyi temellendirmek için araştırma yaptığımda zaten onu birisinin söylediğini fark ediyorum. Yıl iki bin yirmi beş. Antik çağlarda düşünürsek söyleyecek yeni bir şey kaldı mı? İşte aslında bir şey bulduğumu, bir şey fark ettiğimi düşündüğüm an yüzlerce yıl önceki bir bilgiyle temas etmiş olabiliyorum ve bu yeni bir düşünce, yeni bir fikir olmuyor. İşte bunu açıklayan birkaç felsefi kavram var. Örneğin evrensel bilgelik. Bazı fikirlerin insanlığın ortak bilinç alanında zaten var olduğunu söyler. Bulduğun şey aslında ortak bir hakikate kendi yoluna ulaşman olabilir mi? Yani yeniden keşfetmek veya bağımsız olarak aynı fikre ulaşma durumu. Sokrates ve Lao Tzu'nun bilgelik içsel yolculuktadır felsefesi. Sokrates milattan önce dört yüz yetmiş Antik Yunan, Lao Tzu milattan önce yaklaşık altıncı yüzyıl Antik Çin. Newton ve Leibniz ayrı ayrı türev ve integral kavramlarını geliştirip kalkülüsü oluşturdular. İkisi de on yedinci yüzyıl ama farklı ülkeler ve iletişim yoktu. Ve yakınsak düşünce. Farklı bireylerin birbirinden bağımsız olarak benzer gözlemler, deneyimler veya sorunlarla karşılaştıklarında aynı veya çok benzer çözümlere, düşüncelere ulaşmaları. Yani iç gözlemle vardığınız sonuç, başkalarının da kendi deneyimleriyle ulaşmış olduğu evrensel bir doğru olabilir. Bu evrensel bilgelikten daha çok bilişsel süreçlere dayanır. Yine de bireyin içsel gözlemle evrensel hakikate varması mümkün. Aristoteles ve Konfüçyüs'ün etik ve erdemli yaşam anlayışı. Farklı coğrafyalardan, farklı kaynaklardan ama aynı gözlemle. Antik Mısır, Maya, Aztek, Çin, piramit formu. Kültürel etkileşimler çok az olmasına rağmen aynı yapısal forma ulaştılar. Bu arada fark ettiyseniz kavramları açtıkça mistik dünyalarda çöküyor. Ve son olarak bağımsız keşif dediğimiz kavram. Farklı yerlerde birbirinden habersiz insanlar birbirlerine yakın zamanlarda aynı fikre ulaşabiliyor. Bilim tarihinde bu çok yaşanmış. Birinin kendi deneyim ve iç gözlemiyle aynı sonuca ulaşması da buna örnek. Bu bilginin evrenselliği ve insan zihninin ortak yapısıyla ilgili güçlü bir gösterge. Graham Bell ve Elisha Gray neredeyse birbirleriyle aynı dönemde telefonun temel prensiplerini buldular.
Bu bağımsız gelişen teknolojik bir buluş. Ohm ve amper. Elektrik akımının davranışına dair benzer kanunları birbirlerinden bağımsız olarak ortaya koydular. Burada bu konudan bağımsız yeri gelmişken bir soru sormak istiyorum. Bununla ilgili bir içerik de paylaşacağım. O zamana kadar düşünebilirsiniz. Peki tüm bu buluşlar, göstergeler aslında evrensel bir hakikatin olduğunu göstermiyor mu? Bu kavramları şöyle bir süzdüğünüzde kendi içsel bilginizle, yaptığınız iç gözlemle insanlık tarihinin ortak bilgeliğine dokunuyorsunuz. Ama kendi yaşadığınız çağda, o çağın şartlarında kendi deneyiminizle buluyor, kendi kelimelerinizle, sesinizle açıklıyorsunuz. Böyle düşünüldüğünde bağımsız keşif kavramı bu durumu en iyi anlatan kavram gibi. Peki tüm söylenecek sözler söylenmiş diye kendi sözlerimizi söylemeyelim mi? Kendi sesimizi duymayalım mı? Aslında durum şu. Tarih boyunca birçok filozof, bilge, bilgin temel gerçekleri farklı şekillerde dile getirmiş. Burada önemli olan yaşadığınız çağa uygun bir şekilde kendi sezgilerinizle, deneyimlerinizle bütünleştirerek o düşünceyi ifade edebilmeniz. Orta çağda yaşanan bir savaşta işte ordunun kaçacak yeri olmazsa ölümüne savaşırlar ve savaşı kazanırsın gibi bir strateji geliştirmiyoruz. Bunu yaşadığımız çağa kendi içgörülerimizle, deneyimlerimizle, sezgilerimizle bütünleştirerek uyarlıyoruz. Üstelik bir fikri kendi kelimelerinizle ifade etmek onu daha iyi anlamak ve içselleştirmek için de önemli. Şimdi buna bir de deneyim eklersek o zaman sadece bilgi sahibi olmaktan, bilgi toplamaktan değil, bilmekten, o konunun gerçekliğiyle temas etmekten bahsediyoruz. Adaletin tanımını herkes yapar. Burada önemli olan adaletin kendisiyle temasa geçerek onun gerçekliğine yaklaşabilmek. İşte bu da deneyim, deneyim ve gözlem olmadan çok zor. Deneyim ve gözlem dediğimizde de o zaman bu yolculuk kişiselleşiyor. Evet, herkes aynı sonuca ulaşsa bile o yolculukta yürüyen kişi değiştikçe anlam da değişiyor. Her birey kendi deneyimiyle başlar ve döngüye kendi biçiminde girer. Aynı sonuca ulaşsak bile bireyin yolculuğu farklıdır. Ve tüm bunları Kolb gibi eğitimciler de söylemiş, Platon da söylemiş. Diğer yandan zaten bulunmuş, zaten söylenmiş diye düşünürsek bu kendi yaratıcılığımızı ve kendi anlam katma gücümüzü göz ardı etmek demek oluyor. Ve bana göre kimse kendisine bunu yapmamalı. Özetle sizin duygunuz, sesiniz ve algınız yeni ve farklı bir anlam verecek. Kendi yorumunuzu, sesinizi, kendi özgün duruşunuzu ortaya koyduğunuzda bu yeni bir şeyin doğmasını sağlayacak. Ve bu bana göre çok değerli ve anlamlı. Evet, bugünlerde kendi fikirlerini, düşüncelerini bu şekilde de olsa ifade eden insanlara ihtiyacımız olduğunu düşündüğüm, bunu önemsediğim için böyle bir içerik paylaşmak istedim. Sadece fikirler değil, sesimiz de özgün. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.